Evet, intro diye bir müziğim var. Bu müziğimi açılışta intro ile birlikte çalıştıracağım. Umarım sorun olmaz. Buradan sesimizi görebiliriz. Sesimizi olup olmadığını emin değilim. Çünkü sanal makinedeyiz. Bakalım sesler çalışıyor mu? Kapatalım bunu. Media Player biraz ilginçtir. İlk kurulumda açılmaz, ikincisinde çalışması lazım. Bakalım ses geliyor mu? Ses geliyorsa devam edeceğiz. Yoksa ona göre bakmamız lazım. Evet. Ses gelmiyor. Sesle ilgili şeyler nerede bir bakalım. Volume. Ben genelde sesi gizliyorum. Ondan mı acaba kapatıp gizliyorum? Notification area'ya bir bakalım. Ses volume var mı? Turn system volume off on. Evet, suçlu benim burada. On yapacağız. Yaptık. Tamam, gördüğünüz gibi müzik geliyor gayet güzel. Evet, şimdi geliyorum, bir klasöre ekleyeceğim. App diyorum. App'ı sağ tıklıyorum. Resource Directory diyorum. File değil, Directory diyorum. Raw deniliyor bu tür dosyaların bulunduğu klasöre. Tipini de belirtmemiz gerekiyor. Resource type'ı da raw diye geçiyor. Android sistemi bu şekilde. Desktop'tan ben bunu kopyalıyorum. Copy dedikten sonra intro, bakın hep isimlendirmelerimiz mantıklı gidiyor. Mantıklı isimlendirmelerle giderseniz rahat edersiniz. Buraya bunu yapıştırmamız lazım. Paste dersem bu buraya yapışacaktır. Intro.mp3 burada da yolunu verdi. Bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Ya da ikinci bir yol, klasik Explorer'da aç dersiniz, sağ tıklayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Raw'u açıp buraya yapıştırabilirsiniz. Evet, bir sonraki derste bunları nasıl işleyeceğimize bakacağız.